<coughs> Sevgili günlük, bugün yirmi Ekim iki bin yirmi bir. Sabah geç kalktım, derse gidemedim, yetişemedim. Ee, tüm gün evdeydim. Bir bakkala çıktım bir kere öğlen saatlerinde. Öğleden sonra böyle kola almaya falan. Devamsızlığım iki oldu. Dur şunu bir sileyim. Devamsızlığım iki oldu. Bakalım, umarım kalmayız. Ee, öyle yani, aslında anlatacak çok bir şey de yok. Ne oldu bugün kayda değer, kayda değer ne oldu? Evi temizledim işte. Odayı falan temizledim. Masamı temizleyeceğim. Şöyle göstereyim hatta. Yerde şu an çöp möp falan bir şey yok. Şu bilgisayar zaten. Şu masanın hali perişan ama bir sürü şey var masada. Hepsini temizlemem lazım. Onun dışında akşam sinir bozucu. Harbi sinir bozucu ya. İsmini bile zikretmek istemiyorum aslında ama. Akşam Ece yazdı. Burak işte bilmem ne videosunu onunla beraber bir video, video çekmiştik. Ta üç sene önce. YouTube'dan kaldırır mısın? Lan ben senin doğum gününü bile kutladım. Görüldü atıp engeli bastın. Şimdi bana bilmem ne videosunu kaldırır mısın? Ben engel basmadım. Özellikle bir daha yazarsa basacağım. Görüldü attım ama. Kanunen kaldırmayı istemek hakkımı bilmiyorum. Beraber çekmiştik videoyu. Sonuçta zorla çekmedik. Öyle fikrim değişti kaldırdım. Muhabbet de yapamam çünkü ben e, emek verip hazırlıyorum. Bir şekilde uğraşıyorum. Bilmiyorum, onu bir araştıracağım. Eğer kanunen hakkı değilse kaldırmayacağım. Kanunen hakkıysa da kaldıracağız yani, yapacak bir şey yok. Ama hakkı olduğunu sanmıyorum açıkçası. Ee, <clears throat> öyle yani, insanlar böyle işte ya. Alışmak lazım. Neyse, yarın bir, bir buçukta ders var. Yarın bir derse gireyim. Ee, güzel olacağını umut ediyorum. Umut ediyorum. Çalışıyorum ya. Artık vallahi. Hmm, neyse. Ee, yarın derse de geç kalmayayım, hemen yatayım. Çünkü uyanamıyorum sonra. Yarın yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakal.